2015-2019 yılları arasında iki ayrı ülkeye gelen ziyaretçilerin tatil tercihleri incelendiğinde şu sonuçlara ulaşılmıştır. Birinci ülke yayla turizmi tercih ülkede yayla turizmini tercih eden ziyaretçi sayısı yıllar içerisinde belirgin bir değişim göstermezken ikinci ülkede durum inişli çıkışlı olmuştur. Yayla turizmi yani ne olacak arkadaşlar? Şu yeşil çizgili olan birinci de aşağı yukarı sabit kalacak. İkinci de inişli çıkışlı inişli çıkışlı olacak. D'yi eledim. Sabit değil. Aşağı yukarı. C'yi eledim. İnişli çıkışlı olmuş birinci ülkede. Kaldım A ve B arasında. İkinci ülkeye bakıyorum. E, inişli çıkışlı mı? Evet. İnişli çıkışlı mı? Evet. Geçtim ikinci veriye. Birinci ülkede sağlık turizmi tercih eden ziyaretçi sayısı yıllar içinde azalmış. Sağlık turizmi mor olan azalacak. Evet. İkinci ülkede ise artmıştır diyor. Bakın A şıkkında ikinci ülkede sabit kalmış. Dolayısıyla A'yı eledim. Cevap B. Hem birinci ülkede hem de ikinci ülkede dağ turizmi her zaman diğer turizmlere göre daha çok tercih edilmiştir. Kırmızı ile gösterilen dağ turizmi hep daha çok tercih edilmiş. Dolayısıyla cevabım B sevgili arkadaşlar. Karamanoğlu Mehmet Bey'in bir ifadesi var. Bugünden sonra hiçbir kimse dergahta, divanda, mecliste ve sarayda Türkçeden başka dil konuşmayacak. Tam da Türk Dil Bayramı'nın kutlandığı bugünlerde aklıma şu dizeler geliyor. İş hanımıza plaza, bedestenimize galeriya, sergi yerlerimize center room, showroom, büyük şehirlerimizi megakent diye gezeniniz var mı? Dizelerinde anlatılanları düşündükçe içim acıyor. Artık bırakın yabancı sözcük kullanmayı, Türkçe isimleri bile yabancı sözcükmüş gibi yazıyoruz ve bunu da büyük bir marifet sayıyoruz. Aşağıdaki görsel ve afişlerden hangisi bu parçada yazarın içini acıtan durumla ilgili değildir? Bakın A şıkkında evet Türkçe kelimeleri yabancıymış gibi yazmaktan dem vurmuş bir görsel var. Yani eledim. B'ye baktım. Sesinin kısılmasına müsaade etme diyor. Yani şu harfleri bizim kullanmamızı istiyor sanki. Ya da bunlara dikkat çekiyor. Yabancı dillerde kullanılan işte Q, W, X gibi harfleri kullanmamayı öğütleyen bir görsel. Eledim.
D'ye baktım. Türkçeyi konuşalım, koruyalım. Türkçe olmasın. Bakın İngilizceymiş gibi yazmışlar sanki. Dolayısıyla bu da anlatılanlara birebir uyuyor. Fakat C'ye baktığımda bakın ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmış sözcükler var veya bitişik yazılması gerekirken ayrı yazılmış sözcükler var. Yani Türkçe sözcüklerin yazım kuralları ile ilgili bir dikkat çekme var. O zaman C şıkkında verilen afiş yazarın içini acıtan durumlardan biriyle ilgili değildir. Cevap Ceyhan.